Merhaba, ben Zekın. Sizlere bu videoda müthiş bir oyun göstereceğim. Oyunumuzun adı Grand City Racing, yani Büyük Şehir Yarışı. Ve bu oyunda şu an sadece bu arabayla, kırmızı Corvette C6'mızla, yani bu marka Şimşek McQueen'in gerçek markası oluyor. O zaman şuradaki paraları toplayarak tam başlayalım. Evet. Şimdi para toplamaya devam ediyoruz. Parayı da aldık. Şimdi atlayalım rampadan. Çalım mı diyeceğim? Yok, şurada dur. Parayı kaçırdık ya. Tamam, aldık. Şimdi rampadan uçabiliriz. Bastır nitroyu. Woohoo! Nasıl da harika uçtuk. Oh! Dur, sanırım yarışçı arazideki gibi offroad yaparak çıkalım bu arazi bölgesinden. Hadi gidelim. Ama çok uçuyor hava. Araba en ufak bir harekette bile havada uçuyor. Neden? Şu anda harika gidiyoruz. Bir sıkıntı yok. Okey. Her şey yolunda. Şöyle nitroya basalım biraz. Ve woohoo!
Hop. Doğru. Bu şimşek. Şu anlık şimşek olarak sürelim bunu. Şimşek McQueen olarak. Oo! Bu yolun bitmesine acaba ne kadar daha var? Araba ikide bir havada uçuyor ya. Lan, hop. Dur, ne oluyor? Lan. Şimşek kendine gel. Hadi. Tamam, iyi. Burası biraz bilgi, biraz da cesaret yoluna benziyor. Ama off-road yolu. O zaman şuradan da atlayalım. Woohoo! Oh. Harika inişti. Galiba yolun bitişi orada. Şehir orada görünecek. Woohoo! İşte şehir göründü. Şuradan da zıplayalım. Evet. Şuradaki paraları da toplayalım. Bir tane para aldık. Bir tane de aldık. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bugün 1 Temmuz. 3 gün sonra Barış Akarsu'nun ölüm yıl dönümü var. 4 Temmuz. Ve o gün Jurassic World Yeniden Doğuş adındaki bir film vizyona giriyor.
Hatırlıyorsunuz mu? Bu büyük şehir yarışı oyunu hızlı ve öfkeli filmleriyle uyuşuyor. Onlara en çok uyum sağlayan oyun bu. En güzel araba oyunu denebilir. Şu parayı da aldık. Devam edelim. Şimdi camdan tünele girdik. Ve woohoo! Geçtik ama hey, sıkıştık ya. Yani burada takıldık kaldık ya. Ve çıkamıyoruz. Yani yeniden yaratsak da bir şey değil. O zaman videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Sevgiyle kalın.